Bu hafta size hayat kurtaran sling'den bahsedeceğim. Herkese merhabalar efendim. Bayağı başlangıçta hayat kurtaran dedim ya, bayağı bayağı hayatınızı kurtaracak yeni annelerin, yeni doğum yapmış annelerin gözdesi olacak bir öneriyle size geliyorum. Ben gerçekten de bunu kullanmaya başladığım an dedim ki benim bunun üzerine video çekmem lazım. Her önüme gelene bunu tavsiye etmem lazım. Hamile olduğunu duyduğum tüm arkadaşlarıma bunu hediye etmem lazım. Aysel bu kadar da abartma, hadi konuya gel diyebilirsin ama ya kullanınca anlayacaksınız. Tüm abartıları kabul eden bir şeyden bahsedeceğim size. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi doğum yaptıktan sonra bebeğiniz zaten ilk 3 ay kendini hala anne karnında hissetmek istiyor. Bunu nerede okursanız okuyun göreceksiniz. İlk 3 ay bebeğin şansı olsa tekrardan karnınıza geri döner. Hatta bunu bir yazar da yazmıştı. Yani bebekler aslında 3 ay erken doğuyor diye. O kadar çok böyle hani dünyaya geldi ama hala anne karnında hissetmeye o kadar muhtaç ki bu yüzden de çok daha huzursuz. Bu yüzden hep sizin teninizi duymak istiyor. Hep memede durmak, göğsünüzde durmak, hep sizinle bir temasta durmak istiyor. Çünkü kıyamam, hiç başka hayatta başka hiçbir şey bilmiyor. Bu hayatta sadece şuna geliyor. Sadece anneyi biliyor. Ağlayacağım şu anda. Annelik beni zaten duygusal bir insandım, daha da duygusal yaptı. Bu hayatta tutunabileceği tek kişi sizsiniz. Ve sizinle olabildiğince fazla tensel temasta bulunmak istiyor ve bu onun en büyük hakkı. Yani hani sağ sol böyle herkese işte çok kucağına alma, çok şöyle yapma, böyle size ne? Bu onun en büyük hakkı. O dünyaya bir tek annesini bilerek geldi. Bir tek onun karnında, onun işte sesiyle, onun böyle kalp sesiyle dünyaya geldi ve buna daha bir 3 ay daha bu kadar yakın olan, ömür boyu bence muhtaç o aile ama bir 3 ay daha çok daha yakından ve çok daha muhtaç. O noktada da işte bu slingler arkadaşlar acayip hayat kurtarıyor. Şöyle tekrar alıyorum başa size slingle ilgili girerken. Bu böyle araya bir özet geçmek istedim bunu. Leyla doğduktan sonra bizim aklımızda hep şey vardı. Bu kangurular var ya, hep bir yani sling'e hiç bakmıyor. Yani okumuştum. Ama hani ya sling bez abi ne kadar ne olacak işte kanguru asıl önemlidir falan diye hep biz böyle bu kangurulara bakıyorduk ediyorduk. Şöyle bir kanguru mu alsak acaba ne zaman giyebilir edebilir bilmem ne. İlk bir ayımız neredeyse böyle geçti. İlk birinci ayında şeye gittiğimizde, doktora kontrole gittiğimizde doktora sorduk. Kanguruya işte oturtabiliyor muyuz bebeğimizi diye. Doktor da bize dedi ki kanguruya oturmak için çok küçük. Bu yüzden de sling öneriyorum ben size dedi. Hani bu kumaşlar daha yumuşak, daha şey, bebeğin sonuçta o bacak yapısı var, şusu var, busu var. Bu yüzden de sling almanızı öneririm dedi. Ben tabii direkt aldım. Yani çünkü evdeyim ve bebeği bırakmaya o kadar korktum. Şimdi ilk 40 gün geçti.
Annem evine gitti doğal olarak ve ben su içmeye gidemiyorum çünkü kucağımdan bırakırsa ya ağlarsa, ağlarsa ya susturamazsam. İşte şimdi bıraktım onu buraya, tamam yanına bir şey de koydum ama ben su alıp gelene kadar böyle bir kafa telaşaları içindeydim. Leyla da birazcık sağ olsun cazgır bir bebekti. Hala cazgır, hala bebek. O ayrı bir konu ama ilk doğduğunda da böyle fazlasıyla ses çıkarabilen bir bebekti. O noktada hemen gittik koşa koşa sling aldım ben. Trendyol'dan sipariş ettim arkadaşlar. Neko diye bir marka. Benim daha önceden bilmediğim, duymadığım, zaten niye duyup bileyim yani sling markası da. Şöyle yine size de göstereyim. Görebildiniz mi? Netledi mi? Ben şu an göremiyorum uzaktayım diye. Böyle bir marka arkadaşlar. Şöyle uzun uzadıya bir kumaş geldi elime. Ve gayet güzel bir şekilde kitapçığında bunu nasıl bağlamanız gerektiği, bağladığınızda çocuğunuzu içine nasıl yerleştirmeniz gerektiği gibi bütün ayrıntılar yazıyor. Ben 2 dakika sonra hemen size göstereceğim nasıl bağlamanız gerektiğini de. Ama Aysel ne tamam aldın okey ne işe yaradı derseniz. Şimdi siz bunu göğsünüze şu şekilde bağladıktan sonra bebeğinizi tam içine oturtuyorsunuz ve bebeğiniz bu çok zaten yumuşak, esnek ve yırtılmayan, şey yapmayan bir kumaşı olduğu için bebeğiniz için de aşırı rahat. Siz bebeğiniz göğsünüzdeyken aşırı rahattasınız. Çünkü bebek, işte örnek veriyorum, birinci aydan sonra falan 3 saatte bir emziriyorsunuz ya bebeğinizi. Zaten yeni doğan bebeğin geri kalan süreçte yaptığı tek şey uyumak. Bebek uyur, uyanır, altı değişir, üstü temizlenir, emzirilir, tekrar uyur bebek. İşte o noktada arkadaşlar siz çocuğunuzu göğsünüze bir güzel bir şekilde yerleştirdiğinizde hem sizin teninizi hissediyor, hem kokunuzu hissediyor, hem böyle kalbinizi hissediyor, kalp sesinizi. Bu yüzden de çok daha uzun uyuyor, çok daha huzurlu uyuyor. Ve bu noktada siz isterseniz gezmeye gidin, isterseniz yemek yiyin, isterseniz ev işinizi yapın. Ne yapmak isterseniz o kadar konforlu yapıyorsunuz ki diyeceksiniz ki Aysel abartma, çocuk üstündeyken nasıl olacak? Her şey oluyor arkadaşlar. Bakın sabah oluyordu, uyanıyorduk. İşte Leyla'yı emzirdim, hallettim, şu su bu su yaptık. Ben daha evdeyken Leyla'yı göğsüme yerleştiriyordum. Çıkıyordum, yürüyüşümü yapıyordum site içinde. Evime geliyordum, çocuk uyanır gibi oluyordu. Tekrar ihtiyaçlarını karşılıyordum. Leyla'yı tekrar göğsüme koyuyordum. İşte yemek yiyeceksem yemek yiyordum. Yemeğimi hazırlamam gerekiyorsa yapıyordum. Evde ne işim varsa çok rahat bir şekilde yapıyordum. Çünkü eliniz kolunuz çok serbest çocuk buraya yerleştiği için. Ve bütün işlerimi yapabiliyordum. Yorulduğumda oturabiliyorsun, kahveni içebiliyorsun, <laughs> her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Yani çocuğunuz sanki sizin aslında doğurmamışsınız da hala karnınızdaymış gibi hissediyorsunuz. O yüzden de hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben Leyla 2 aylıktım. Leyla'yı sling'e yerleştirip düğüne gittim. Bayağı abiyemi giydim. Abiyemin üzerine sling bağladım. Leyla'yı yerleştirdim.
Bayağı şıngır şıngır oynamalarım var düğünde. Yani hiç sanki böyle orada bebek yokmuş gibi o kadar rahatsınız ki yani şeyi. Düğüne gittim. Kalktım Kapadokya'ya gidip fink fink her yeri gezdim. Tatile gittim. Benim için en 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 büyük lüks ilk 3 ayında Leyla'nın bu slingti. Zaten daha sonrasında isteseniz de içinde durmuyorlar. Onların bir evresi var. Bir süre sonra artık onun içinde durmak istemiyor ama o ilk süreçte anne karnına geri dönme isteğiyle birlikte size bu kadar yakında olmak o çok mutlu ediyor. Peki Ayşe hiç mi üstünden çıkarmadın? Tabii ki de çıkardım. Konu o değil yani. Benim ne kadar konforumu yükselttiği kısmını anlatıyorum. Yoksa mesela beni mesela şununla da çok rahatlattı uyuma noktasında. Çünkü Leyla'yı göğsüme koyduğum an zaten hep bir hareket halinde de olduğum için ve o kendini en güvende hissettiği yerde olduğu için zınk diye uyuyordu Leyla. Ve 3 saat uyuması gerekiyorsa ben onu uyandırana kadar 3 saat uyuyordu. O yüzden de yaza da denk geldiği için doğumum. Ben Leyla'yı üzerime bağlayıp kafeye gidip yemeğimi yiyip işte dolaşıp hava alıp yani bir sürü işimi yapabildim o noktada ama evdeyken tabii ki de çocuğu çıkarıp işte hani yanında durabiliyorum, başka bir işim yok. O noktada rahat hareket etmesi için çıkarıyordum. O yani böyle bir yorumla gelen olursa diye söylüyorum. Tabii ki de 7/24 değil ama hayatımın çok uzun saatlerinde ilk 3 ayında Leyla'yı üstüme bağladım ve dünyanın en güzel hissi ve en güzel zamanıydı. Bunu yapmaya başladığınızda çevrenizde özellikle yaşça büyük insanlar size şöyle tepkilerle gelecek. Ay sen de bu çocuğu hep üstüne bağlıyorsun. Bak 3 gün sonra çok zorluk çekersin. Hep kucak ister. Aa sen de bu ne böyle doğurmuşsun ama doğurmadın, hala üstünde duruyor. Evet, hala üstünde duruyor. Şu an Leyla'yı istesem de üstümde taşıyamıyorum. Ve çocuk tabii ki de kucak isteyecek. Leyla oynuyor, oynuyor, oynuyor. Uykusu geldiğinde, acıktığında ya da hiçbir şey olmasa da bir anlık beni hissetmek, benim yanında olduğunu bilmek istediğinde tabii ki de kucak istiyor. Çocuğun en önemli şeyi bu zaten. Çocuğun yani onun en büyük hakkı değil mi? Ebeveynleri tarafından kucağa alınması, hissetmesi. Ama yok işte çocuğu şımartma, yok şunu yapma, yok bunu yapma. Çok anlayışla karşılıyorum. Çok eskiden çok daha başka bir yaşama biçimi varmış. Sen gelinsin, işte sen şu iş yap, bunu yap, işte tarlaya da git, şuna da git, buna da git. Sizi çok anlıyorum yaşça büyük insanları. Çünkü sizin bir de gerçekten de bebeğinize ayıracak zamanınız yoktu o dönemde. Ya da bebeğinize zaman geçirmek isteseniz bile siz de büyükleriniz tarafından bu ne ya bir çocuk doğurdun diye yemek mi yapamadın, şu mu oldu, bu mu oldu diye geri dönüşler alabilirdiniz. Sizler için müthiş üzülüyorum. İyi ki o dönemde doğmamışım ve doğurmamışım diyorum. Ama bu dönemde gerçekten de yani eşiniz de zaten anlayışlı. Bence artık devir değişti yani. Birçok insanın eşi de anlayışlı. O yüzden de evde yemek varmış, yokmuş, bilmem neymiş olmadığı için ve tek Oyuncağımız, tek gayemiz sevgiyle bir çocuğu büyütmek için ki bence bu dönemin en çok ihtiyacı olan şey de bu. Bir çocuğu sevgiyle, sevildiğini hissederek büyütülmesi. Yoksa gerçekten yani bu suç, ben bambaşka bir yere gittim ama yani içimde kalmış demek ki. Bence zaten böyle yeni nesli olabildiğince sevgiyle, sevilmeyle büyüttüğümüzde, onların o sevgi açlıklarını karşıladığımızda onlar da hayvana, doğaya, insana, her şeye daha saygılı ve daha sevgili olup daha güzel bir dünyaya gideceğiz. Keşke herkes böyle düşünse. O yüzden de hiç umursamayın. Sizin bebeğiniz bol bol öpün, bol bol göğsünüze yatırın. Çünkü şunu bana bir arkadaşım bunu demişti. Aysel, bugünleri çok özleyeceksin. Daha da çok bağla üstüne. Daha da çok göğsünde taşı diye. Gerçekten de şu anda o kadar özlüyorum ki böyle buramda uyuması. Bir de böyle benim karnımda nasıl duruyorsa öyle duruyordu. O kadar çok anne karnında gibi hissedip güvende hissediyordu ki. İlk 3 ayımın en keyifli zamanlarından biriydi sling'de taşımak Leyla'yı. Peki sling nasıl bağlanır? Aslında bunlarla ilgili direkt bu Neko'nun, yani markanın kendi videoları da var. Bence oradan da izleyebilirsiniz ama ben yine de size bir göstereyim. Hazır bu videoya gelmişsiniz, bir daha bir daha video aramayın diye. Arkadaşlar bu şöyle upuzun bir kumaş parçası. Benim size önerim, bence çok açık renk almayın. Çünkü bu sürekli üstünüzde olduğu için çabuk kirlenebiliyor, edebiliyor. O noktada da birazcık daha koyu renkli olması işinizi kolaylaştırıyor ve çok rahat makinede yıkanıyor. Çıkardığınız zaman öyle bir kırışmıyor. Çok rahat kuruyor. Bence çok iyi iş yapmışlar. Bu arada bir sürü sling markası var. Ben bunu kullandığım için bunu öneriyorum. Çünkü şey çok önemli. Sağlam olması, kumaşının yırtılmaması, şusu busu çok önemli. Şimdi adamlar zaten şöyle basit bir şey yapmışlar. Şu etiketin olduğu yer tam göğsünüzün ortasına gelecek. Tam bu yani şeyin, kumaşın orta yeri burası. Sonra şöyle uzunlamasını aldınız ya. Şöyle şuradan şu ikisini geçiriyorsunuz arkadaşlar. Görebiliyor musunuz beni? Çaprazlamasına geçirdim. Sonra az önce sağımda kalan solumda, solumda kalan sağımda kaldı. Şu ikisini şöyle yukarı alıyorum. Daha sonra şu az önce şurada bir şey oluşturmuştum ya. Bunun içinden sokuyorum. Bunu da soktuktan sonra tekrar şu iki kulağı çapraz yapıp arkadan bağlıyorum. Keşke bir oyuncak bebeğim olsaydı. Bunu size gösterebileceğim. Daha sonra da bebeğinizin bacaklarını şuradan geçirerek, şuradan sallanacak bacakları. Göğsünü buraya yatırıyorsunuz ve hop diye en son şu parçayı da çocuğunuza kapatıyorsunuz. Şuradan bir oyuncak bebek var. Bir dakika.
Diyelim ki bu bebeğiniz. <laughs> Merhaba. Bebeğinizin yüzü size dönük bir şekilde. Daha sonra bunun da bacakları çok kısa ya. Neyse. Şöyle bacaklarını buradan geçirdim. Gördünüz mü? Sonra çocuğumu şuradan alayım. Şöyle şuradan bu poposunu, buradan da şöyle poposunu, biraz uzaklaşayım daha rahat görün. Şöyle kapattım. Çocuğunuzun kafası zaten yan böyle. Buradan gayet rahat hava alıyor. Kalbinizi dinliyor. Hatta kafasını buraya şey yaptıysa genelde ben Leyla'yı şöyle de kapatıyordum. Daha da rahat edebilsin diye. Işık biraz daha kapanabilsin diye. Bayağı çocuğunuz şu an böyle bir halde. Daha sonrasında da daha da sağlam durabilmesi için şu şekilde de kapattığınızda hop biri hop biri istediğiniz her yere gidin arkadaşlar. Eliniz kolunuz boşta, bebeğiniz zaten rahat, mışıl mışıl uyuyor. Bakmak isteyene hemen buradan merhaba uyuyor diye gösterebiliyorsunuz. Buradaki en önemli nokta şu. Bu slingler yani neden kanguru değil başlarda sling diye sorarsanız bebeğin bu bacak yapısıyla ilgili bir durumu var. Bu slinglerde bebeğin olabildiğince bacağı, bu bebeğin de bacağı yok, M olması lazım. Yani şöyle, genelde bana insanlardan dışarıdan ilk gördüklerinde gelen tepki, onun bacağı ne kadar açık, öyle mi olması gerekiyordu? Evet, öyle olması gerekiyor. Yani bu bacakların şöyle dümdüz buradan sarkmaması gerekiyor. Bacaklar M şeklinde, şöyle düşünün. Aslında şöyle sizi kavruyormuş gibi olması gerekiyor. En en başlarda bacaklarını da bebeğin kapatıyorsunuz zaten. Ama daha sonrasında bacakları açabiliyorsunuz. Şöyle düşünün, böyle durdu ya bebek. Şöylemesine, yani dizi böyle şöyle olması lazım dizi. Ya bakarsınız yine o siz aldığınız zaman kitapçıkta da oluyor zaten. İnternette de araştırın. Slingle nasıl görünmeli bebek diye, nasıl durmalı diye. Bir tek buna dikkat etmeniz gereken nokta bu. Ne kadar dar, ne kadar sıkı bağladığınız sizin aslında bağlaya bağlaya çözümlediğiniz bir şey olacak. İlk bağlamaya başladığımda çok sıkıydı. Çocuğu sokamıyordum. Sonra bir denedim. İşte çocuk çok bol oldu. Çok <laughs> değil yani. 2 gün içinde çözüyorsunuz ve sizin için en doğrusunu da buluyorsunuz. Size büyük tavsiyem, büyük hizmet. <laughs> Bunu kim bulmuşsa, kim yapmışsa Allah da razı olsun. Benim hayatımı kurtardı. Umarım sizin de böyle şu kızdan da izledim, iyi ki izlemişim de almışım dediğiniz bir şey olur. Geldik bir videonun daha sonuna. Ben çok sevdim, çıkartmıyorum. Özlemişim bu arada gerçekten de göğsümde durmasını bir bebeğin. Ama daha çok erken, hemen de özleyemem. Daha dur 11 aylık oldu yeni. Neyse ki umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım kafanızın karışıklığını gideren bir video olmuştur. Çünkü ben çok karışıklık yaşamıştım. Sling mi bu mu, sling mi bu mu diye. Kangurularda da Yeni doğana uygunlar var ama çok büyük paralar. Yani evet, onu alıyorsunuz, sonrasında da çok uzun kullanıyorsunuz. Eğer bütçeniz varsa olabilir, alabilirsiniz. Deneyimlediğim bir şey değil ama şu an gerçi fiyatları da bilmiyorum. Şu an artık her şey <laughs> pahalı gerçi ama ben bunu alırken gayet normal alınabilir bir paradaydı. 100 küsür ya da 200 küsürdü. Çok çok daha faydalı. Yani kat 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 çıkardı parayı diye düşünüyorum. Benden size tavsiye, yine bunun linkini bulabilirsem eğer, ben Trendyol'dan almıştım. Direkt o aldığım linki belki önceki şeylerime, alışverişlerime bakarak bulabilirim. Sizinle linkini paylaşmak çok isterim. Soracağınız herhangi bir şey varsa bununla ilgili benim anlattığımı düşündüğüm ya da atladığım, bana Instagram'dan ya da aşağıda yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz.